Hı.
Selamun aleyküm.
Aa oğlum geldin mi?
Yok anne ya, gelmedim, hala dışarıdan. Tövbe tövbe.
Hadi içeri geç o zaman. Aa oğlum ellerini mi yıkıyorsun?
Ne ya, ellerimi yıkamıyorum. Allah Allah. Tövbe. Oh doydum.
Ha oğlum yemeğini bitirdin mi?
Doymadım anne. Baksana daha yarısı duruyor.
Ya Ayşe sen de bu ço- şey sorularınla bu çocuğu darladın ya. Ya tamam ya sen de ne abarttın? Sadece bu soru sorduk. Ya. Ay ya. Ya yine olmadı ya. Ha oğlum.
O-
Ay.